Nöbettepe.
Evet, burası da Filibe'de Nöbet Tepe. Zaten Filibe'de dört tane tepe var. Dördüne de çıkmış olduk. Bu Nöbet Tepe ile <laughs> son tepe.
Çok yorulduk.
Evet.
Ama şehrin manzarası da çok güzel değdi.
Tam karşımızdaki yer Saat Saat Tepe.
Saat Kulesi. Cami minaresi var bak orada.
Evet. O da eski caminin.
Aynen.
Şimdi bak şu çapraz şuradaydı şu tepe.
Ha, şu kiliselerden biri dolandık.
Evet.
Bak birinci, ikinci
Buraya. Evet, buraya çıktık şimdi.
şehri görebiliyoruz.
Kaçanı da yakaladık. <laughs>
Güzel bir yer. Gerçi aşağı indim mi sadece gezmedik herhalde.
Hmm.
Çevreyi.
Bu da diğer taraftan görüntüsü. Neredeyse Filibe'nin tamamını gezdik. Şu merkezdeki hamam mıdır nedir, oraya gitmedik.
Hmm.
Şurada kilit bak, iki taşın birbirine şey olmasın diye, oynamasın diye. Yani araya bir metal koyuyorlar. Diğer taşı da buraya koyunca taş kaymıyor.
Düşme de.